Benim kum havuzum. Merhaba, ben Okan. Bak, burada ne var? Bu bir kinetik oyun hamuru. Mor oyun hamuru. Pembe oyun hamuru. Mavi oyun hamuru. Yeşil oyun hamuru. Sarı oyun hamuru. İşte burada da hayvanlarım var. At, inek, köpek, domuz, tavuk. Hayvanlarım için bir çiftlik yapacağım. Yeşil oyun hamurundan çim yapacağım. Sarı oyun hamuruyla saman yapacağım. Biraz oyun hamuru alayım. Şimdi güzelce hazırlayayım. Şimdi dikkatlice düzelteyim. Şimdi de samanı sarmaya başlayabilirim. İşte böyle. Samanı çimlerin üstüne koyabilirim. At, inek, hadi yerinize geçin. Şimdi mor oyun hamurunu alayım. Şimdi domuzun yerini yapacağım. Şimdi güzelce düzeltmeliyim. Bu tarafı da iyice düzeltmeliyim. Üstlerini de düzelteyim. İşte hazır. Şimdi mavi oyun hamurunu alayım. Şimdi domuz için bir su birikintisi yapacağım. Domuz, hadi yerine geç.
Şimdi bu kovayı ve pembe oyun hamurunu alacağım. Kovanın yardımıyla bir köpek kulübesi yapacağım. Şimdi çok güçlü bastırmalıyım. Neredeyse hazır. Evet. Hadi şimdi çıkartalım. Köpek, hadi yerine geç. Şimdi de tavuk için bir kuş yuvası yapacağım. Güzelce ezmeliyim. Şimdi de tavuğun yuvadan düşmemesi için kenarlarını güzelce yapmalıyım. Tavuk, hadi yerine geç. Şimdi tavuğa da biraz yemek yapmalıyım. İşte böyle. Çok güzel bir çiftlik yaptım. Sen de çiftlikleri seviyor musun? Hadi böyle bir çiftlik yapmayı dene. Güle güle.